Selam arkadaşlar. Her gün olduğu gibi bugün de Bitcoin ve Ethereum analizini birlikte inceleyeceğiz. Biliyorsunuz M E X C Global'e benim referans linkim üzerinden kayıt olup K Y C onayı tamamlayan herkese elli dolar bonus hediye ediliyor. Ayrıca aramızda en yüksek işlem hacmi yapan arkadaşlarımıza özel sürprizler bekliyor. Link açıklamalar kısmına bırakıyorum. Yorumlara da sabitleyeceğim. E, kampanyanın bitmesine de sayılı günler kaldı bu arada arkadaşlar. Kampanya bitmeden ödülünü almayan kalmasın. Son günlerde piyasada volatilite bir hayli arttı. Özellikle de Bitcoin'de yaşanan sert geri çekilmenin ardından toparlanma çabasına dikkat çekiyor. Ethereum tarafında ise tablo biraz daha güçlü. Yükselen diplerle birlikte trendin yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Şimdi Bitcoin tarafıyla başlayalım. Grafiğe baktığımızda fiyatın yüz on iki bin yüz on üç bin bandından güzel bir tepki aldığını görüyoruz. Bu bölge şu anda bizim için en önemli kısa vadeli destek alanı. Bu seviyenin altına bir sarkma olursa sıradaki destek bölgemiz yüz sekiz bin ile yüz dokuz bin dolar bandı olacak. Ee, orası da kırılırsa artık yüz bin dolar civarı son psikolojik destek olarak karşımıza çıkar. Ee, yukarı yönlü hareketlerde ise ilk olarak yüz on altı bin ile yüz on yedi bin dolar bandını yakından izliyorum. Bu bölgenin üzerinde kalıcılık gelirse fiyatın yüz yirmi bin, yüz yirmi bir bin seviyelerine kadar bir ivme kazanma ihtimali oldukça yüksek. Daha yukarıda orta vadeli ana direnç olarak yüz yirmi dört bin ile yüz yirmi altı bin dolar aralığını takip ediyoruz. Burası önceki tepe bölgeleriyle çakıştığı için kırılması trendin yukarı dönmesi açısından ciddi bir sinyal olabilir. Şimdi genel tabloya baktığımda düşüşten sonraki toparlanma süreci hala devam ediyor. Eğer Bitcoin yüz on beş bin dolar üzerinde tutunmaya devam ederse kısa vadede pozitif görünüm korunmasını beklerim. Ama yüz on üç bin dolar altı kapanışlar gelirse yeniden yüz sekiz bin desteğine kadar bir geri çekilme riski masada olur. Ethereum tarafına geçtiğimizde ise burada tablo biraz daha güçlü. Fiyat bir süredir yükselen dipler oluşturarak ilerliyor. Yani trend yapısı halen pozitif. Şu anda takip ettiğimiz ilk kısa vadeli direnç bölgesi dört bin iki yüz ile dört bin iki yüz yirmi dolar bandı. E, fiyat bu bölgede biraz oyalanıyor. Çünkü geçmişte de burada satış baskısı görmüştük. E, bu bölgenin yukarı kırılması halinde sıradaki hedefim dört bin üç yüz dolarla dört bin üç yüz yirmi dolar bandı olacak. E, orası da aşılırsa fiyatın dört bin dört yüz altmış ile dört bin beş yüz bölgesine kadar hacimli bir hareket yapma potansiyeli oldukça yüksek. Destek tarafında ilk dikkat ettiğim alan dört bin elli ile dört bin yetmiş bandı. Kısa vadeli bir geri çekilmede fiyat buraya kadar inebilir. E, bu bölgenin altına inilirse sıradaki sağlam desteğim üç bin sekiz yüz seksen ile üç bin dokuz yüz doksan aralığında. Şimdi daha aşağıda üç bin altı yüz elli ile üç bin yedi yüz bandı güçlü bir savunma hattı olarak duruyor ve en dip bölge olarak üç bin üç yüz ile üç bin üç yüz elli aralığını izliyorum. Burası geçmişte sert düşüşlerin dip noktasıydı. Genel teknik yapı bana hala yukarı yönlü momentumun sürdüğünü gösteriyor.
Özellikle dört bin iki yüz üzeri kapanışlar gelirse Ethereum tarafında dört bin üç yüz dört bin beş yüz bandına kadar yeni bir yükseliş dalgası görebiliriz. Ama dört bin elli dolar altına inilirse kısa vadeli bir düzeltme üç bin dokuz yüz seviyelerine kadar sürebilir. Toparlayacak olursam Bitcoin tarafında yüz on beş bin dolar üzeri pozitif senaryo güçlendiriyor. Ethereum tarafında ise dört bin iki yüz üzeri kapanışlar yükselişin önünü açabilir. Destek bölgeleri korunmaya devam ettikçe genel trend pozitif ama özellikle direnç bölgelerinde yani yüz on altı bin ve dört bin üç yüz civarlarında hacimsiz yükselişlerde dikkatli olmakta fayda var. Çünkü buralarda her an kısa vadeli satış baskısı görebiliriz. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Analizi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.